Galatasaray'da forma giyen yıldız futbolcu Mauro Icardi, yeni yıla sevgilisi China Suarez ile aşk dolu pozları ile giriş yaptı. Art arda paylaştılar. Sık sık birlikte paylaşımlar yapan çift, yeni yıla bir mekanda girdiler. Kelimelerle anlatamam. China Suarez, Mauro Icardi hakkında, 2026 kutlu olsun, her şeyim. Kırık halimle bana sarılan, beni hiç sevilmediğim kadar seven adam. Benimle her an gülen, beni izleyen ve yanımda olan kişiye mutlu yıllar. Kimse sana gölge düşüremez. Sana olan sevgimi kelimelerle anlatamam sözlerini kullandı. Teşekkür ederim. Mauro Icardi ise China Suarez'e, mutlu yıllar 2026. Hayatımın aşkı, seninle birlikte sevgi ve huzur dolu bir 2025 yılı geçirdiğimiz için teşekkür ederim. Aşkımıza, geçmişimize ve geleceğimize kadeh kaldırıyorum ifadelerini kullandı.